Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar burada bardaklar ne alaka?
Arkadaşlar çok güzel ve çok eğlenceli bir video ile karşınızdayım. İşin ucunda ne var hemen gösteriyorum. Para, para, para. Şimdi buraya
Para para para.
var
E peki
Para
mı bir dert?
onları ne
para.
Yok.
yapacağız?
Anlatıyorum. Şimdi şarkı söylemeye dalınca anlatamayan ben. Şimdi arkadaşlar bunların hepsinin arkasına böyle para rakamları yazdım, tamam mı? Karıştırıp ters çevireceğiz. Sonra da elime görmüş olduğunuz Fenerbahçeleri özellikle koydum. Onları devireceğim hep. Hepsini devireceğim. Elimde görmüş olduğunuz squishimsi lastikten oluşan ördeklerimiz var, tamam mı?
Squishimsi lastikler var. Açayım mı ben hemen?
Ben, ben, ben istiyorum, ben istiyorum. Şimdi bu ördekleri şöyle tutuyoruz, tamam mı? Böyle tutuyoruz, çekiyoruz. Bırakacağız ve bardaklardan devrilenler olacak, tamam mı? Hangi bardaklar devrilirse, dur bir dakika ya, bak nasıl heyecanlı. Hangi bardaklar devrilirse bakacağız, altlarına hesaplayacağız.
Ben de çok heyecanlıyım.
Ve ne kadar para kazandığımızı toplayacağız.
Arkadaşlar şey diyeceğim.
Evet, ne kadar para kazandığımız orada. Para ödülü bir oyun oynuyoruz yani.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar şey diyeceğim. Bu hareketi yapan var mı?
Röveşata mı koltukta röveşata? Yeni bir şey. Böyle film var bir yerde röveşata diye söylemek istemiyorum. Sen hatırladın şu an o filmi. Bizimki de koltukta röveşata. Hazırsanız başlayalım. İlk deneme atışı yapalım mı?
Hayır, evet.
Olur, ben, biz de birer tane açalım mı?
Açın.
<laughs>
Sen de atacaksın, hazır mısın?
Bu açılmış zaten. Kim açtı bunu?
Ya ne olur sen de. Ne olur sen de. Ne olur.
O benim.
Tamam sen bilirsin.
What the hell? Bu ördek ne?
Deneme atışı.
Deneme atışı. Önce bir deneme atışı yapalım.
Ben ben burada alacağım.
Ben buradan, ben de buradan çekeceğim.
Hadi dene bakayım at.
Aa, benim elime çarpıyor.
İşte onu ayarlamak lazım. Ya çok güzel gitmişti.
Ben de bir deneyeceğim.
<laughs> Siz bu işi yapabileceğinizden emin misiniz ya?
Aa, şuraya sokuyorduk değil mi?
Eminiz ya.
Şöyleydi.
Hayır, hiçbir yere bir şey sokmuyorsun. Bak bana şöyle tutuyorsun bak.
Sen at bakayım, bekle bir saniye.
Bir saniye bak, iki taraftan da tuttum, tamam mı?
Bekle.
Böyle bir çektim çektim. İsabetledim ve iki tarafı da bıraktım. En azından masaya değdiren tek insan olarak kendime bir tık gurur duydum. Sen denemek ister misin? Ve sendeyiz hayatım.
Yapamazsın, yapamazsın.
Hani nasıl?
Bakalım bir saniye.
Sistemi nasıl?
Sistemi yok ya, işte uzatıyorsun sonra atacaksın. Hazırsan başla. üç, iki, bir. <laughs>
Ee?
Ha? Bir, bir şey yok ya, aksiyonu yok yani. İlk sen başla istersen.
Kaç bin lira kazanacağım?
Evet. Dın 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 dın.
Kazanamadım.
Bir de sıfır. Üç atış hakkı veriyoruz ilk seferde. Kimse atamaz.
Öyle mi?
Evet. İkinci geliyor. Geliyor geliyor. Ya hiç devirmedi. Ay, en olmadı biraz yakınlaşırız.
Ama biraz uzaktan atıyoruz bence.
Bence çözdüm ben olayı ya. Bekleyin.
Hayatım çözmen çok iyi oldu gerçekten. Wow! Üç tane devrildi.
O bardakları
Kaç bin lira kazandın?
Bardakları alalım.
o bardakları şey yapın da.
beş T L hayatım.
elli T L. yirmi, iki yüz lira.
iki yüz elli beş T L.
Bakıyorum iki yüz elli beş lira kazandın.
Kısa günün kârı.
Evet, sıra kimde? Bende o zaman.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar babamla proluğunu öğrendik ve iki tane şey yapıştırdık.
Arkadaşlar öğrendikleri bu tavana yapıştırdılar.
Arkadaşlar tavana yapıştırdılar. <laughs>
Bir dakika alacağım onu.
Tavana yapıştırana kaç para?
Onlar para yok.
<laughs> Ben...
Alıyordum.
Sıra bende.
Alıyordum.
Alıyordum bir dakika.
Hadi al. Atla bir iki.
Aldım.
Aldın mı? Oo, bir de, bir de buradakini al.
Onu nasıl alacak ya? Bu yetmez.
Onu nasıl alacağım?
Sen alırsın.
Ona yetmez mi?
Sandalye.
Sana güveniyoruz bak, alırsın onu hadi. Ya işte iki uzun boylu bir kocam var ya, çok mutluyum. Olmadı ya.
<laughs> Hadi sıradaki kim?
Sohbet ediyorlar.
Sen niye yakına geldin?
Sen de bur sen de buradan attın.
Yakındasın. Sen yakın, ben ben ileriden atmadım mı, daha geriden atmadım mı arkadaşlar?
Sen de buradan at. Hayır. Atıyorum, hazır mısın?
Hadi.
Evet.
Hayır ya.
Karavana, karavana, karavana.
Sıra kimde?
Teşekkür ederim, ben de.
Bende mi?
Ben de üç, üç atış ben yapacağım, sonra üç
İyi de biz rüzgarla atmadık ki.
Üç atış.
atış sen. Atıyorum.
Atma.
<laughs> Atamadım.
Ne oldu?
Şak diye.
İkiye ayrıldı.
<laughs>
Birisinin şeyi yırtılmış.
Bir.
Wow, bir.
Kaç dolar?
Alayım ben.
Abi!
Kaç dolar dedi yalnız?
Kaç?
Kaç dolar? Kaç dolar?
Dolar dolar.
yetmiş bir on dolar.
on lira.
on T L oğlum, de ne doları? on T L.
O dolar olsaydı iyi, keşke dolar yazsaydım. Tamam şöyle koy. Niye bende birkaç tane devrilmiyor?
Şimdi kaç dolar?
Hoppa.
Ben bakıyorum.
Kaç geldi Rüzgar bak.
Gördüm ben, elli yazıyor galiba üstünde.
Oo, kaç para?
altmış. Ya sen en iyi oldun ya.
<laughs> iki yüz elli beş.
elli T L.
Şurada bir kalıntımız var. <laughs>
<laughs>
Ha tavanım.
Fosil kalıntı.
Tavanım. Tavanlarım mahvoldum. Sıra Rüya sen de hazırsan geç bakalım. Bardakları sen.
Hayır, bende değildi.
Sen. Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bir şey
Çocuklara biraz... Ya çocuklar bir adım daha önden kullansın.
yok, ben arkadaşlar arkadaşlar ben bir şey demek istiyorum.
Tamam hadi onlar kullansınlar.
Ben buradan atsam olur mu?
Benim bardaklarım nerede?
Burada.
Nereden bakmak istiyorsun?
Ben ben buradan atsam olur mu?
Orada özellikle oradan atmak istiyorsa benim için uygundur.
Bence de uygun.
Ben nereden atacağım?
Nerede? Sen de bir adım öne gel, oradan al.
Sen buradan atacaksın. Hadi bakalım.
Ben buradan atıyorum.
Evet, önce Rüya atıyor.
Hazırız.
Bir atışta.
Ay bana atıyormuş gibi.
Şuraya gideceğim.
Niye
Hadi bakalım.
Fenerliye vur.
köşeye vurdun? O tarafa daha çok değiyorsun.
Fenerliye vur. Hayır değdi.
Karavana.
Karavana.
Değdi ya.
Hayır hiç değmedi bile Rüya. Uydurma. Hadi sendeyiz.
Karavana.
İkide sıfır.
Karavana.
Karavana.
Bu da karavana.
Aşkım. Bir tek biz kazandık paraları. Ne düşünüyorsun sana ilgili?
Evet, çok mutluyum şu anda.
Ben ben daha yapmadım.
Çok güzel bir oyun bulmuşum.
Ben daha yapmadım.
Hadi bakalım göreceğiz.
Anne beş T L kazandım.
<laughs>
altmış.
Ve son atışı Rüya'nın. Rüya'nın son atışı. Oo, bir tane geldi. elli T L.
elli lira. O kadar konuştum konuştum on lira fark var.
Vallahi seninle senin.
<laughs>
Rüzgar, hadi bakalım.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Kaçma. Sıra sende.
Buradan vuracağım.
Rüzgar buradan.
Nereden istiyorsan.
Hadi bakalım.
Ben niye masanın yanına dikiliyorum? Birisi ağzıma yapıştıracak, ondan sonra göreceğim günümü.
Nerede? Nasıl vuracağım?
Rüzgar, seni bekliyoruz.
Bir kaybımız
Bir.
Hayır. Yakındı.
Çok yakında.
Gözlerim beni.
Gerçekten çok yakında.
birinin gözleri.
Evet, birinci atış.
Hadi bakalım. Bir adım. Bu sayılmaz.
Sayılmaz.
Sayın sayılı.
Evet.
Ben de yaptım aynısını.
Aynen.
Şak diye elime geldi.
İkinci atış tekrarlanıyor.
Sayılmaz. İstiyorsan biraz öne gelebilirsin.
Olur buradan.
Oradan ve şuradan. Ha, evet. Bence şuradan daha mantıklı ama.
Evet.
<laughs>
<laughs>
İkinci.
Niye kendi işimi zorlaştırdın ki?
Bunu üçüncü atışta anlaması.
Hadi bakalım. Rüzgar, senden bir iki yüz.
Dırın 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 dırın.
Bunu hazırlıyorum.
Senden bir iki yüz bekliyorum Rüzgar.
Bakayım şuna iki yüz mü var yoksa?
Bir kırmızılık yerden.
Oğlum hepsini kırmızı yazıyla sen.
Rüzgar bekleyeceğiz mi annem? elli beşime geldim burada.
Anne hazırlıyorum. Ya ama
Bak bir şey söyleyebilir miyim? Ters tutuyoruz. Arkadaşlar sistemi çok kısa anlatmak istiyorum şu an size.
Tavana yine gitti.
Ördeklerde şöyle altta bir boşluk var gördüğünüz gibi. Şuraya bir parmağımızı sokmamız gerekiyor. Daha sonrasında şu, şuradan tutup kuyruğundan çekiyoruz. Bu atış.
Arkadaşlar tek yapacağımız şey bunu çekip atmak. Kazandığımız süre bir saat otuz beş dakika.
Çok iyi attım. Yapamıyor, konuşuyor sonra da.
ben ben ben
Anne.
Arkadaşlar Rüzgar'a yukarıdan attığı için iki hak daha verdik.
ben
Hadi bakalım. O iki hakkı nasıl kullanacak?
Oğlum bak. Rüzgar bir şey söyleyeyim.
olmuyor.
Senin yerine atayım mı bir tane?
Hayır.
Bak ben elimi tutayım, sen tut çek. Gel tut. üç, iki, bir de buradan tut. Şuradan sağlam tut. Çek çek çek. üç, iki, bir de bırakalım.
Çöküyormuş bir tane elime.
Üç, iki, bir.
Dat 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 dat.
Olmuyor. Son atışım. Son.
Olamadım.
Son atışım mı? Oğlum bu kaçıncı son?
Dördüncü son.
<laughs> Hadi bakalım.
Birinci.
Hadi.
Çok iyi vurdum.
Wow!
Kaç?
On lira.
İşte ben de on lira vurdum. <laughs> Ya her seferinde onu nasıl buluyorum ya?
Ya ama ya.
on lira nedir ya? iki yüz var orada, yüz var, bana on. Öf.
Bana da elli ya.
Al hayatım. üç tane olması lazım.
Evet. Rüya, evet, sıradaki hakkım.
Kontrol et. Evet Rüzgar yeniden bir deneme. Ay! Rüzgar kafama attın.
En azından uzağa geldi.
Aa, yapma yapma yapma. Arkadaşlar bedeller çok küçük geldiği için tekrar atış yapıyoruz.
Başlıyorum.
Başla.
Bakın.
Bana atma, bana atma.
Baba kaç lira
Yeah,
Ve
gel?
Rüzgar.
bir.
Bak baba.
Kaç?
Kaç para? iki yüzdür.
yirmi lira.
<laughs>
Ee, tamam. Ama koy aslanım.
Evet bu bir.
Buraya baba.
İkinci geliyor, hazır mısın? Dın dın.
Oo, yapamam, yapamam,
Yapama,
Yap yap yap
yapamam,
yapama, yapama,
yap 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 yap
yapamam,
yapama.
yap yap yap
yapamam, yapamam,
Allah!
yap.
yapamam.
Ah be!
Aa, sıfır
Son
Aa!
sıfır, sıfır.
atış. Son atış.
Son atış.
Son atış.
Benim moralim sıfır, sıfır, sıfır.
Lütfen at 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 at.
Hadi gel.
Aa! Ama size de sayılmaz.
Bu sayılmaz.
Tamam, bu, bu sayılmaz, bu sayılmaz, sayılmaz.
Size de sayılmaz.
Kabul ediyorum.
Aslanım benim ben. Oh.
Benim arkadaş yapamazsa.
Hazırız. Üç, iki, bir.
Bir yap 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 yap.
Yapamam, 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 yapamam.
Yes be!
Bir tane daha devrildi.
iki yüz. iki yüz geldi.
Ama bir şey söyleyeyim mi sana? İlkinde daha iyiydin.
Baba iki yüz değil yüz.
Yes be yine. <laughs>
Yüz, kaç oldu şimdi? yüz on mu oldu?
Evet.
Hayır az önceki yirmi liraydı ya. yirmi değil miydi?
on liranı biz şey yaptık Rüzgar'la beşer olarak.
O da o da.
Kaç?
yirmi
Ye.
elli.
lira.
Bakayım.
yirmi ya. Bakayım mı?
yirmi.
Evet.
Bak elli lira diye bizi şey yapacaktım
yüz
yüz yirmi
yirmi.
yirmi.
lira.
yüz yirmi az önce iki yüz elli beş lira. Kaç etti?
Evet.
üç yüz yetmiş beş lira.
yetmiş beş. üç yüz yetmiş beş liram var.
üç yüz yetmiş beş liram var. Çilink diye kaldı.
<laughs>
Evet. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Buradan, bu açıdan, senin gözünden göreceğiz. Senin gözünden. Hadi bakalım.
Şey.
Başak'ın gözünden. Dan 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 dan.
Ne?
Evet, hadi bakalım.
üç, iki.
At ama, at ama.
Hoppa! Geldi. Kaç geldi?
on lira.
on lira ne ya? Gel gözüme gel, gel gözüme gel. Gülme! Gülme sinirim bozuldu.
on lira. At ama, at ama, at ama, at ama.
Allah'ım ne olur iki yüz iki yüz iki tane vurayım ne olur ya.
Oo, hazır mıyız?
Ay, ay
Ay!
Bu sayılmaz, bu sayılmaz, bu
elim çok acıdı.
Evet.
sayılmaz.
Tamam.
Bir tane
üç, iki.
Devam edelim.
Ay ben niye atamıyorum? Ne oldu bana? Bir dakika geliyor, geliyor.
Dan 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 dan. Hoppa! Koş Rüzgar. Koş koş. on lira mı?
yüz lira.
Aa, iyisin, iyisin.
yüz on lira.
Az önceden de bir yüz on liram vardı.
İyisin.
Toplamda iki yüz yirmi oldum.
Ya az önce senin yüz on falan yoktu, uydurma.
Ha, ne vardı benim az önce?
Devam et.
Bir dakika.
Ay!
Bu sayılmaz.
Ya dur. Dur.
Bu sayılmaz.
Dur.
Evet.
Sinirlendirme beni.
Başak'ın gözünden hedefine odaklandı. Hangisine odaklandı? on liraya odaklandı.
Dırırın, dın dın. Hayır ya.
yüz on lira.
Oo!
yüz on lira.
yüz on lira sadece.
Ama yine iyi. Bende elli var.
altmış da az önceden vardı. yüz yetmiş oldu.
Al yüz lira.
Evet.
Al yüz lira.
Kaçsın?
yüz yetmiş.
Bir daha söyle. Ben de iki yüz yetmiş beş.
Paralarını alırım elimden.
<laughs>
Sıra abla.
Alırım elimden.
Kaç paraydın?
elli.
elli. Hadi bakalım.
Azıcık öne gel, öne. Gel.
Öne gel.
Gel şöyle.
Şimdi rüyanın gözünden görelim arkadaşlar.
Bak burada.
Şunları bir tutsun lütfen.
Hazır mıyız?
Dırı dırın dırı dırın.
Tamam ben Rüzgar çekil çekil. Rüya çok tehlikeli.
Dın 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 dın.
Rüya çok tehlikeli. Eski atıcılardan kim kaldı?
Yani şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Az önce bir tane daha attı.
Murat.
Tavanda. Yine tavanda.
Tavandaydı. Bak yine tavanda bir tane.
Ben attım. Onu ben attım.
Hazır mıyız?
Sen bak daha kötü.
Ve rüyanın gözünden arkadaşlar. Hoppa! Karavana. <laughs>
İlk atışındaki
Bir de sıfır. Devam.
Dondu kız.
Dondu.
Donma, sakin ol.
Devam.
Hazırsan başla.
Heh.
Buradan vursam olur.
<laughs>
Tamam vuruyorum.
Hadi. Rüya üfleyerek daha çok yıkarım senden ha buradan. Hadi. Hazır mıyız?
Eyüp, ama üflemek yok.
Ben hazırım.
Hoppa! Bakıyorum.
bakıyorum, bakıyorum.
Bakıyorum. Oo! elli. elli T L.
yüz. yüz T L'm oldu.
Hadi bakalım.
Şimdi bir yüz daha vurursam benden daha çok kazanır.
iki yüz lira olur o zaman.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha bir video vardı ya, böyle mumları koyuyorsun, yanına paraları yazıyorsun.
Evet.
Kaça kadar şey yaparsan sen onu yapalım mı onu az sonra?
Biz de, biz de.
Olabilir.
Ben de, ben de.
Deneyelim.
Hadi bakalım.
Benim nefesim güçlüdür.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
otuz saniye tutarım.
Sen son atışını yap. Daram, daram, daram,
Allah'ım sen bana yardım et.
Ya biraz daha öne gelirsen zaten üfleyerek gerçekten
daram, dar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 a.
Dur bakıyorum, bakıyorum.
Hoppa! Rüzgar koş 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 koş.
yüz lira!
Koş.
Yemin ediyorum yüz
yüz lira.
yüz lira.
lira.
İkinciyim.
Ya benden nasıl daha az bardak devirerek benden daha çok para kazanabiliyor?
<laughs> Rüzgar.
Şans bebeğim, şans.
Sıra sende dostum ya.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Ve Rüzgar başlıyor.
Oo ya.
Hoppa! Duvara yapıştırmakta usta Rüzgar gerçekten.
Hiç deviremedi. Rüzgar'a şu an sıfır T L.
Aynen. Yani duvara yapıştırınca bin T L olsaydı Rüzgar şimdi on bin T L'yi kapmıştı yani.
Kesinlikle. Tamam tamam ya. Tamamen yapıştırdı yani.
Hadi bakalım. İkinci atışın. Rüzgar kaç para kazandı şu ana kadar?
Sıfır.
Sıfır.
Sıfır mı? Olsun, gönlü zengin aslanımın ya. Evet, hazır mıyız?
Atım yapamıyorum.
<laughs> Gel. Senin yerine ben atayım bir tane.
Hayır.
Dur deney
Hayır.
Sen çok kötü atıyorsun.
denemeyin.
<laughs> Sen çok kötü atıyorsun. <laughs> Çocuk haklı.
Sıfır liram var, benim en azından üç lira param var.
Rüzgar, ben atayım mı senin yerine oğlum, ister misin? Ha? <laughs>
Ben öldüreceğim.
Ebeveynler arasında ayrım yapmayın ya.
Evet. Rüzgar.
Ebeveynler arasında ayrım
Ama bu
Hoppa.
yok. Yasak yasak.
sayılmaz. Bu sayılmaz.
Sayılmaz, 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 sayılmaz.
on üç gün bekliyoruz, yere atıyorsun. Hazır mısın Rüzgar? üç.
Oo! Ben atacaktım. Atmadan kendisi attı.
Sana kaç kaç?
yirmi lira.
yirmi lira mı?
Ya süpersin Rüzgar.
En azından, en azından bir param var.
Aynen.
Seninkini iyi ki saymamışız. Evet Rüzgar, son atışını da yap geç.
<laughs> Son atışın Rüzgar, hadi.
Hadi bakalım inşallah Allah'ım yüz on lira.
Kendi bir şey söyleyeyim. Bak bizde aldığı bütün bardakları kenara tuttu. Kendi yirmi lirasını gene koydu oraya şans artsın diye. Sen var ya sen. Sen var ya çok fenasın oğlum. Benim zaten babanın ter... Hayır. Hayır.
Rüzgar için atıyorum, oğlum için. Woohoo!
İki tane devrildi.
İki tane devrildi.
Biri beş T L.
Biri niye?
Dön dön. Dur ben söyleyeceğim. Hazır mısın? Dur.
yirmi T L.
yirmi T L. yirmi, otuz, otuz beş lira yaptı.
Nasibinde yokmuş.
Fena değil Rüzgar ya. Benden azıcık az ama bir şey olmaz. Ne olacak? Arkadaşlar paralarımızı aldık. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Birincimiz, ikincimiz, üçüncümüz ve dördüncümüz.
Arkadaşlar benim kazanacağımı tahmin edenler yazsınlar lütfen.
Ben çok iyi gidiyorum.
yirmi yirmi kaç eder?
kırk.
kırk.
Görüşürüz.
Kırk. Görüşürüz, sizleri çok seviyorum. Param var ya, ne ala.